Merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Balkabağının zamanı geldiğine göre balkabaklı birkaç tane tarif paylaşmak istedim. Bugün herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği balkabaklı lokum tarifi paylaşacağım. Hem çayın kahvenin yanına güzel bir eşlikçi hem de lezzetli bir atıştırmalık olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin tarife geçelim. İlk önce kullanacağımız balkabaklarını biraz küçülterek başlıyoruz. Burada beş yüz gram balkabağı var. Siz daha fazla ölçülerle de yapabilirsiniz. Balkabaklarını haşlayacağımız için daha kolay haşlanması açısından bu şekilde küçük parçalara ayırıyoruz. Balkabaklarını tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine iki su bardağı su ekliyorum. Toplam dört yüz mililitre. Bu eklediğimiz su balkabaklarının yumuşaması için yeterli olacaktır. Daha fazla suda haşlarsanız besin değerinin bir kısmı suya çıkacağı için balkabağının içindeki besin değerlerinden biraz daha az faydalanmış oluruz. Şimdi ocağı açıyoruz. Tencerenin kapağını kapatarak yaklaşık on beş dakika boyunca balkabakları tamamen yumuşayana kadar bekletiyoruz. Balkabağı tamamen yumuşadı. Şöyle çatal batırdığınızda hemen dağılıyorsa artık blenderla çekebilirsiniz. Tencerenin dibinde çok az miktarda su kalabilir. Önemli değil. Püre haline getirirken daha kolay püre olmasını sağlayacaktır. Bir patates ezici veya bir blenderla tamamen püre haline getiriyoruz. Balkabağı püresi kenarda beklerken ben de yapacağımız diğer işlemleri anlatayım. Püreyi dökeceğimiz kabı ilk önce yağlamamız gerekiyor. Ben fazla miktarda yapmadığım için küçük bir kap seçtim. Birkaç damla altını ve yan kısımlarını yağlıyoruz. Ve kabı kenara alıyorum. Kıvam vermek için nişasta kullanacağız. Burada üç yemek kaşığı altmış gram mısır nişastası var. Nişastanın üzerine yüz mililitre suyu ekliyorum. Ve bir çay kaşığı ile yavaş yavaş karıştırarak homojen bir hale getiriyoruz. Nişasta ve su tamamen karıştıktan sonra balkabağı püresinin yanına tekrardan gidiyoruz. Balkabağı püresinin kıvamı şu anda bu şekilde. Ocağın altını tekrardan açıyoruz ve nişastalı suyu balkabağı püresinin üzerine döküyoruz. Ve yaklaşık beş dakika kıvamı yoğunlaşana kadar sürekli karıştırarak ocakta bekletiyoruz. Nişasta kıvam verdikten sonra yoğunluğunun bu şekilde olması gerekiyor. Bu kıvama geldikten sonra ocağı kapatıp yarım su bardağı doksan gram toz şeker ekliyoruz.
Sıcaklığıyla şeker eriyecektir. Toz şeker kullanmak istemeyenler bu aşamada bal, pekmez veya sevdiği bir meyvenin püresini de ekleyebilir. Yeteri miktarda döküp üst kısmını düzeltiyorum. Lokumları uygun kaplara döktükten sonra üzerlerini düzelttim. on beş dakika ilk sıcağı çıkana kadar bekleyin. Sonra bir streç filmle kapatın. Streçledikten sonra üç saat boyunca buzdolabında dinlendiriyoruz. Buzdolabında dinlenince kıvamı tamamen lokum kıvamını almış olacak. Ardından devam ediyoruz. Buzdolabında dinlenip kıvam aldıktan sonra üzerine streç filmini açıp dilimlemeye başlayabiliriz. Kenar kısımlarından hafifçe ayırıyorum. Daha sonra dilediğimiz boyda kesiyoruz. Dokusunu, kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı şu anda bu şekilde. Dilediğimiz boyda kesiyoruz. İster bu şekilde tüketebilirsiniz, İsterseniz Hindistan cevizi veya fıstık ile kaplayarak daha da güzel bir görüntüye sahip olmasını, lezzetini biraz daha arttırmayı sağlayabilirsiniz. Balkabaklı lokumlar hazır. İster dışını süsleyerek, ister bu şekilde sade haliyle tüketebilirsiniz. Son derece lezzetli bir tarif oldu. Takipte kalın, hoşça kalın.